Saygıdeğer misafirler, ülkemiz şu anda çok ağır bir ekonomik krizin içinden geçiyor. Ve bu krizden çıkamayacak, biliyor musunuz? Biraz önce bahsettiğim sebeplerle çıkamayacak. Hukukun hiçe sayıldığı, adaletin ayakları altında olduğu, ifade özgürlüğünün olmadığı bir ülkenin ekonomisi gelişemez. Bunu unutsunlar, olmayacak. Göreceksiniz ne kadar çaba gösterirlerse göstersinler. İşte son yıllarda hukuk, adalette nasıl Türkiye sürekli zemin kaybediyorsa eş zamanlı olarak da ekonomide zemin kaybediyor. Bu 2'ye 2 4. Ekonomimiz şu anda son 20 yılın en kötü durumunda. Ülkeyi yönetenler yalanlarla kandırmaya çalışsalar da Türkiye fakirleşiyor, paramız değersizleşiyor. Cebimizdeki Türk lirası günden güne eriyor. Halkımız yoksullaşıyor. Bugün biliyorsunuz Dünya Yoksullukla Mücadele Günü. Yani bütün dünyada bugün yoksullukla mücadele günü. Ve aynı zamanda bu pandeminin etkisiyle de son dönemde biliyorsunuz bütün dünyada yoksulluk maalesef bir miktar azaldı ve ülkemizde de çok sayıda iş yeri kapandı, çok sayıda işsiz insanımız var. Hükümet ise vatandaşlarının yoksullaşması karşısında etkili bir şey yapamadı. Artık yoksulluk basit bir gelir yetersizliğinin çok ötesinde bir hale aldı. Nüfusun %71 gibi yüksek bir oranı borç ve taksit ödüyor şu anda. Ülkemizde en zengin %20 tüm gelirin yaklaşık %50'sini alıyor. En zengin %10'la en fakir %10 arasındaki gelir farkı ise tam 13 kat. Yani durumu en iyi olan %10'la durumu en zayıf olan %10 arasında tam 13 kat gelir farkı var. Avrupa Birliği kriterlerine göre hesap ettiğimizde ülkemizde 17 milyon yoksul insan bulunuyor. Bu değerli arkadaşlar nüfusumuzun 5'te 1'i demek. Bakın dün mü, evvelsi gün mü askıda ekmek diye bir yeni proje başlattılar. Hepiniz herhalde duymuşsunuzdur. Askıda ekmek. Ya bu yaptıklarından hiç utanmıyorlar mı? Siz bir ülkede adaleti askıya alırsınız. İnsan haklarını askıya alırsınız. Demokrasiyi askıya alırsanız işte o ekmeği de askıya koymak zorunda kalırsınız.
Bu ne demek ya? Bu ne demek? Ya bir ekmek parasına vatandaşının muhtaç kaldığını iktidarın bir ortağının açıkça ilan etmesi demek. Hayretlere düşüyorum. Bu nasıl bir yönetim anlayışıdır? Nasıl utanmazlıktır? Ve söze gelince, söyleme gelince, konuşmaya gelince ne diyorlar? Yerli diyorlar, milli diyorlar. Milliyetçilikten bahsediyorlar. Milliyetçilik askıya ekmek koymak değildir arkadaşlar. Milliyetçilik bu ülkenin her bir vatandaşını aynı samimiyetle kucaklayabilmektir. Milliyetçilik bu ülkenin her bir vatandaşının doğuştan gelen ve anasından emdiği ak süt kadar helal olan haklarını olduğu gibi teslim etmektir. Milliyetçilik bu ülkenin refahını topyekün yükseltmektir. Milliyetçilik kutuplaştırmak değildir. Milliyetçilik bu ülkenin bazı vatandaşlarını, bazı kesimlerini ötelemek, itelemek değildir. Milliyetçilik bu ülkeyi topyekün kalkındırmaktır. Bu ülkenin çıkarlarını hem bölgesinde hem de dünyada adam akıllı korumaktır, savunmaktır. Değerli arkadaşlar, bu yoksulluk çözümsüz, dermansız, devasız değildir. Bu yoksulluk Türkiye'nin kaderi değildir. Biz Türkiye'de hem topyekün ülkeyi kalkındıracak hem de yoksulluğu azaltacak politikalar uygulayacağız. Bunların hepsi hazır. Hepsi çalışılmış durumda. Ve ihtiyacı olanı biz gidip bulacağız, biz. Biz devletin sosyal yardımlarını ve desteklerini hak temelli hale getireceğiz. Hak. Lütuf değil. İnsanların evlerine küçücük koliler gönderip üzerine koca koca amblemler, logolar koymayacağız. Bizim kültürümüzde sağ elin verdiğinden sol elin haberi olmaz. Bu nasıl iştir? O yoksul vatandaşımızın hakkıdır. Devlet zaten onu vermek zorundadır. Kimse bunu bir lütuf şekline getirmesin. O koliler kimsenin lütfu değil. Kimse cebindeki parayla dağıtmıyor o kolileri. O koliler yine bu vatandaşların ödediği vergilerle sağlanıyor ve dağıtılıyor.
Değerli konuklar, değerli katılımcılar, hatırlayın ne diyorlardı? Güya bu yeni sistem, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Türkiye'nin bütün sorunlarını çözecekti. Neler neler söylediler. Ya siz bir destek verin, şu sandıklarda bir destek verin, görün. Faizde, enflasyonda, kurda inecek dediler. Ne oldu? Neyi çözdü bu sistem? Sadece Türkiye'nin sorunları büyüyor. Ama şunu unutmayalım arkadaşlar, bu sistem değişmeli ama eş zamanlı olarak ülkeyi yönetenler farklı zihniyette insanlar olmalı. Demokrat zihniyetlerle bu ülke yönetilmeli. Şimdi bakıyoruz, hani hem enflasyon düşecek hem faizler düşecek dediler. Anayasa referandumunda 2017'de destek istediler, halkımız gitti verdi. 2018'de dediler ya anayasayı değiştirdik ama daha uygulamaya geçemedik ki, bir an önce bir başlasak görün bütün sorunlar çözülecek. 2018'de gitti halk yine desteğini verdi. Yani ne istiyorsan al dedi, al yani. Ama yeter ki çözüm üret. Ne oldu? Daha 2 sene önce o gün dolar kuru 4,5, bugün 8, 8'e dayandı. Paramız pul oldu. Paramızın değeri yarı yarıya düştü arkadaşlar. Ve hükümet bugünlerde ne diyor? Lokomotif, tren falan filan diyerek ekonomiyi anlatmaya çalışıyor. Halbuki sizler gördünüz. Bu ülkenin ekonomisi epeyce bir süredir zaten raydan çıkmış durumda. 2 hafta önce açıklanan ekonomik programda da fakirleştirme zaten tescil edilmiş durumda. Bakın ben ve arkadaşlarım yönetimdeyken Türkiye'nin milli geliri toplam 961 milyar dolara ulaşmıştı. 961 milyar dolar. Bu sene kendi açıkladıkları ekonomik programda 702 milyar. O da tabii rakamlara eğer güveniyorsak, bu kendi açıkladıkları. Aynı dönemde kişi başına düşen milli gelir 12.594 iken Türkiye'nin en parlak döneminde bu yıl 8.381 olarak açıklandı. Ve israf ve yanlış yönetim sonucu arkadaşlar, israf ve yanlış yönetim sonucu Türkiye'nin bütçe açığı, devletin bütçe açığı şu anda tarihi yüksek seviyede. Yıl 2015. Ben ekonomi yönetimini teslim ettiğimde o günkü devletin yıllık bütçe açığı 24 milyar lira. Bugün açıkladıkları ne kadar biliyor musunuz? Daha o 2 hafta önce açıkladıkları programda. Tam 239 milyar. Bakın 24 milyar nereye? 239 milyar nereye? 10 misli. 5 yılda ya 10 misli artar mı bir ülkenin açığı? Bu kadar israf olur mu? Bizim kültürümüzde, bizim geleneğimizde israfın ne anlama geldiğini sizler biliyorsunuz.
Bir başka konu, Türkiye'nin ödediği faizler. Hani faizi düşüreceklerdi ya, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gelsin bakın düşecek diye. Yine yıl 2015, benim ekonomi yönetimden ayrıldığım yıl Türkiye'nin toplam faiz ödemesi 53 milyar lira. Ve yıllar boyu bu 50, 50, 53 o civarlarda seyretti. Ve yıllar boyu tabii enflasyon eritti, ülkenin büyümesi eritti. Yani reel olarak düştü. Ama bu sene ne kadar biliyor musunuz? Bakın 2015'te 53 milyar olan faiz ödemesi bu sene 137 milyar, gelecek sene de 179 milyar faiz ödeyeceğiz diye açıkladılar. Bu yeni ekonomi programda. Yani neredeyse 5 senede 4'e katlayan bir faiz ödemesi var devletin. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Merkez Bankası faiz artırdı. Hiç kimseden ses duyuyor musunuz? Gıkını çıkaran var mı? Kim yaptı bunu? İyi bir şey oldu mu hemen herkes ortada. Faiz artışı yapınca Merkez Bankası kimseden çıt yok. Oysa ne diyorlardı? Faiz lobisi vardı biliyorsunuz. Faiz lobisine karşı mücadele lazımdı. Tamam. Peki bir de ne diyorlardı? Israrla diyorlardı ki enflasyonun sebebi faiz. Yani faiz artarsa enflasyon artar. Enflasyon zaten yüksek. Siz bu faizi o zaman niye artırdınız? Enflasyon daha da yükselsin diye mi artırdınız? Çıt yok, dikkat edin. Gazeteciler soru sormaya da korkuyor. Efendim ne oldu da bu faiz yükseldi diyen bir gazeteci var mı? Bu soruyu sorsa ertesi gün patrona telefon gelecek ve işten atılacak. Ne yapsınlar? Soramıyorlardı. Arkadaşlar bilmiyorlar, yapamayacaklar. Türkiye'nin sorunlarının çözümü için öncelikle işin başında dürüst ve işin ehli bir kadro lazım. Hem dürüst olacak hem de işi bilecek. Bu iki özellik olmadan olmaz. Ama artık yeter. Biz bu yanlışların bedelini ödemek istemiyoruz. Halkımız artık bunu ödemeye devam etmek istemiyor. Biliyorsunuz devletin kara günler için biriktirdiği yedek akçeleri vardır Merkez Bankası'nda. Buna yedek akçe denir Merkez Bankası bilançosunda. Yıllarca biriktirdik. Ne olur ne olmaz. Geçen sene 2019'da bir çırpıda bir çırpıda yıllarca biriktirilen yedek akçe yaklaşık 70 küsür milyarlık bir anda aldılar ve anında o parayı harcadılar. Bu yılın yedek akçesi 2020 Ocak ayında hemen Merkez Bankası'na aldılar, onu da harcadılar. Ve bir de çıkıp diyorlar ki kur bizi ilgilendirmiyor. Duydunuz mu? Hükümetten açıklamayı. Biz kura bakmıyoruz, kur bizi ilgilendirmiyor. Siz nereye bakıyorsunuz bilmiyorum ama bu halk kura bakıyor. Niye bakıyor?
Ya yaktığımız doğalgaz dövizle değil mi arkadaşlar? Doğalgazı biz dövizle almıyor muyuz? Elektrik üretimi ağırlıklı olarak doğalgazdan değil mi? Elektrik üretimi maliyeti doğalgaz değil mi? Arabamıza koyduğumuz mazot, benzin dışarıdan gelmiyor mu? Döviz değil mi? Bunların hepsi döviz ya. Sen dövize bakmazsan, ya döviz ne olursa olsun dersen, yarın o gelir hayat pahalı olarak bu milleti vurur. Onun için vatandaşlarımız sürekli cep telefonundan bakıyor, kur kaç. Döviz bürolarının önünden geçerken arabayı yavaşlatıyor, bakıyor, kur kaç. Hükümet de başka yerlere bakıyor. Şimdi böyle yönetim olmaz, olamaz. Üstelik bir de devlet borcunun şu anda biliyorsunuz önemli bir kısmı döviz. Biz mesela yurt içinde dövizle borçlanmayı kapatmıştık. Bir ülke kendi vatandaşından döviz borcu almaz demiştik. Çünkü dolarize oluyor ekonomi yani. Doğru bir şey değil. Şimdi döndüler, son birkaç yıldır içeriden de döviz borçlanıyorlar. Dünya kadar devletin döviz borcu var, ben kura bakmıyorum diyor. İlgilenmiyorum diyor. Bu nasıl hesapsızlıktır, kitapsızlıktır? Bu nasıl basiretsizliktir? Siz Erzurum'da görmüyorsunuz, kışı sert geçen bir il. Doğalgaz faturaları gelmiyor mu? Kur artınca o faturalar artıyor. 2'ye 2, 4.